Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben anneme bilmeceler soracağım. Anne gel bakalım. Otur yanıma.
Geldim. Çok güzel bilmeceler bilirim.
Şimdi <laughs> çok.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi şimdi şöyle bir şey var.
Hmm.
Bir, bir tane bilmece soracağım. Bir tane bilmeceyi bilmek için üç tane hakkın var.
Hmm.
Yani üç hakkından hiç bilemezsen e, hayır, başka bir tane bilmeceye geçiyoruz.
Ceza mı alıyor? <laughs> Ha.
Eğer üç tane hakkından bir tane bilirsen e, yine diğer bilmeceye geçiyoruz.
<laughs> Tamam hadi geçelim.
<laughs> Şişmanlar niçin güneş yağı kullanmazlar?
Kendi yağları vardır herhalde.
Yani yaklaştım.
Tamam cevabı ver bakayım.
Üç tane bilme hakkım var ya.
Bildin ya kendi yağları değil miydi?
Benzer dedim ama.
Kendi yağlarından, kendileri oldukça yağlıdır.
Son hakkım.
Ama yağ ile ilgili bir şeyse söyleyebilirsin.
Evet, yağla ilgili.
Tamam sonuçta bildim. Birebir bilmem gerekmiyor.
Kendi yağlarıyla kavruldukları için.
Ama sonuçta kendi yağlarını bilmişim yani. Kavrulmasını da bilmeyeyim yani.
<laughs>
<laughs>
Güneş girmeyen eve ne girer?
Doktor girer.
Hayır. <laughs> Atasözü bu.
<laughs> Dert girer.
Hayır.
Güneş girmeyen eve et girer.
Hayır. Söylüyorum çünkü.
Dur gölge girer.
Hayır, üç hakkımı kullandın ya. <laughs>
<laughs> Hı.
Soluk yüzlü ev sahibi.
Allah Allah.
Ama tabii bu arada siz de bilmeye çalışın.
Ne alakaymış?
Kitap defteri ne demiş?
Kitap deftere ne demiş?
<laughs> Hayır.
Şimdi bana dökebilirsin demiş.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Söyle. Dur. <laughs> Arkadaşlar da bilsin.
Tamam.
Söyle tamam hadi.
Söylediyseniz söylüyorum.
<laughs> Çünkü daha çok sorular soracağım.
<laughs> Tamam. Amma da boş adamsın.
Ha, çok doğru söylemiş. <laughs> Ama onu siz de olacaksınız yaza yaza.
Hangi ayda yirmi sekiz gün bulunur?
Şubat.
Hayır.
Bütün.
Evet.
Hepsinde yirmi sekiz vardı.
Bütün aylarda.
Doğru doğru. Bir an Şubat'a gitti.
<laughs>
Nasıl gidiyor?
Doktor, doktor ile avukat arasında ne fark var? Çok uzun bu.
Çok uzun.
Söyleyeyim mi?
Onu geç o zaman. Geç.
Hayır, söyleyeyim.
Söyle.
<laughs> Doktor önce soyar sonra dinler. Avukat önce dinler sonra soyar.
<laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Tabii mizah.
Kırıldığı zaman kırıldığı zaman kul, kullanılan şey ne?
Aa, bak bunu bilirim.
Kırıldığında kullanılan şey.
Bunu bilirim.
Ne?
Kalp.
Hayır.
Kalp değil mi?
Hayır.
Kırılınca habire kullanıyoruz.
Ana çok emindim. <laughs> E, sürahi kullanamayız çünkü su
<laughs> Kullanıl, kullan, kırıldığı zaman kullanılan şey.
dökülür. Kırılır. Kalpten başka bir şey kullanılır mı? Kullanılınca.
Kullanıyor, kul, konuşamıyorum.
Kırılır. Kolum mu? <laughs> Ayak.
Üç hakkını kullandığın için söylüyorum. Dur.
Allah Allah.
Cevap yumurtaydı.
Ha, ay evet. Çok mantıklı ya.
Ee, benzin ile insan arasında ne benzerlik var?
<laughs> Allah Allah. Benzinle insan neye benzettiler acaba? Benzin çok yakar, insanda dil yakar.
Bilemezsin bunu. Yok. Yok, bilemezsin.
Ha.
Söyleyeyim.
Söyle bakayım.
İkisinde, ikisinin de sulusu çekilmez.
Su su. Ha. Sulu kadın. Neyse.
Nasrettin Hoca eşeğine neden ters biner?
Hep düz mü binecek? <laughs> Biraz da ters yanayım demiş.
Hep ters biniyor zaten. <laughs>
Hmm. <laughs> Neden?
Eşeğin dikiz aynaları olmadığı için. Hani arabalarda bir şoför tarafında bir de yanında oturan şeyin camın yanında olan şey ayna var ya.
Hmm. Anladım. Anladım. Hmm.
Karanlıkta neyimizi göremeyiz?
Önümüzü.
Hayır.
<laughs>
Ama mantıklı. <laughs>
Karanlıkta neremizi hiçbirimizi göremeyiz. <laughs> Bakayım. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs>
Söylüyorum.
Kulaklarımı.
Ku- kulağım normalde göremiyor ki zaten. Anca aynaya bakınca görüyor.
Ha. Aa, çok mantıklı konuşuyorsun sen.
<laughs>
<laughs> Burnumun ucunu.
Gö- Hayır. Gölgemize.
Ha.
Kekemeler ne zaman kekelemezler?
Konuşmadığı zaman.
Evet.
Aa bildim. Attım tuttu.
<laughs> Bir tane bile.
<laughs> Bir tane bildim.
Evet.
Allah Allah çok iyi.
En kibar kuş hangisi?
En kibar kuş. Ay baykuş.
Evet.
Bay.
Hangi meslek hangi meslektekiler bir gün bile çalışmaz?
Ne güzel meslekmiş o ya. Çalışılmayan meslek mi varmış? Hiç çalışılmıyor.
Hangi meslektekiler bir gün bile çalışmaz?
Ölürler mi? <laughs> Bir gün bile çalışmayan meslek mi varmış?
Gece bekçileri.
Aa. Ha, gece çalışıyorlar, gündüz çalışmıyorlarmış.
Bir duvar bir duvara ne demiş?
Duvar duvara konuşur mu?
Hayır. Değil.
Konuşamazlar ki.
<laughs> Hayır. Son hakkın.
Ha. Bir duvar bir duvara ne demiş?
<laughs>
Gel beraber iki duvar olalım.
Hayır.
<laughs>
Köşede buluşalım.
Ha, şurada.
Köşe var ya.
<laughs> Ha, vay anasını ya.
<laughs> Türkiye'nin en e- ne oldu? Ha, reklam. Reklam.
Reklam gelmiş arkadaşlar.
Reklamlar. <laughs> Türkiye'nin en efendi ilçesi hangisi?
En efendi.
İlçesi.
İlçesi dur bulacağım. Beyefendi.
<laughs>
Hanımefendi. Ay neydi o? Biliyordum. Dur.
Beyefendi bey ne?
<laughs> Dur.
Beyefendi dediğin için bir hakkın gitti. Geriye kaldı iki hakkın.
Ama ben sesli düşünüyorum.
O, içinden düşün Allah Allah.
Hayır, ben şimdi seninle muhatap değilim ben.
<laughs>
<laughs> Şu an sesli düşünüyorum. En neydi? En kibar.
Tür Türkiye'nin en efendi ilçesi hangisi?
Efendi. Dur, sesli düşün. Efendi ile ilgili ilçe var mı diyor? İlçe.
İlçe. İlçe.
<laughs> İlçe.
<laughs>
Neyse, pes ediyorum.
Beyşehir.
Beyşehir mi?
Beyşehir. Bak.
Beyşehir.
Beyşehir.
Allah Allah. Ben duymadım Beyşehir'i.
Dünyanın döndüğünü en iyi kim bilir?
Benim başım döndüğü zaman ben bilirim.
Hayır. <laughs> Bu çok iyi.
<laughs> Vallahi.
Bu çok iyi. Bu cevabı.
Dünyanın döndüğünü sarhoşlar.
Evet, sarhoş.
<laughs> Nasıl bildim? Son dakika aklıma geldi.
Türkiye'nin en namuslu ilçesi hangisi?
Allah. En namuslu ilçesi Eyüp.
Bu, bu uzun.
<laughs>
<laughs> Eyüp uzun mu anne?
Söyle bakayım.
Şerefli Koçhisar.
Ay onu da duymadım ben hiç. Şerefliymiş. En şerefli demeleri lazımmış.
Kral ölürse oğlu ne olur?
Kral olur.
Hayır.
Yetim olur.
Evet.
<laughs> Dedim bir şeylik vardır bunun içinde.
Üstüne yazı yazılmayan satır hangisi?
Boş defter.
Hayır.
Atlanan satır.
Kasap satırı.
<laughs> Çok güzel. Ee,
Hangi simit yenmez? Hangi simit yenmez?
yüzen simit. Yüzülen simit miydi? Neydi o?
Deniz simidi.
Heh, aynı şey. <laughs> Sonuçta yüz yüz içine giriyor. <laughs>
<laughs> Aslında can simidi olması gerekiyor.
Heh, neyse işte aynı şey.
<laughs> Ama deniz simidi yaz.
Can simit.
Her tarafı sayılarla dolu olan adama ne denir?
Sayısal.
Ama mantıklı.
<laughs> Sayı adam.
Aslında yakla, ya, yaklaştım.
Sayısalda mı yaklaştım?
Evet. Beş parmağımla tablet tutuyorum. <laughs> Beş.
Neyse.
Numaracı.
Her numara ondaymış değil mi? <laughs>
Şimdi güldüren bilmecelere geçmiştim. Şimdi iğrenç bilmecelere geçiyorum.
Ya iğrenç sorma ya.
<laughs> Dur. Dur göstereyim size. Bakın şu en altta iğrenç bilmeceler diyor. Bize ait olduğu halde başkalarının kullandığı şey nedir?
Bize ait olduğu halde başkaları, benim şeyim başkası kim kullanıyormuş? Beyin, beynimi ben, <laughs> beynimi ben kullanırım ancak. Allah Allah.
Hmm.
Bize ait olduğu. Ha, soy isim.
Ama çok yaklaştı.
İsim.
Evet.
Ha. Au, bildim.
Kolu var, bacağı yok, dik, dikdörtgeni var, karesi yok.
Kolu var, bacağı yok. Dikdörtgeni var.
Karesi yok.
Kapı.
Evet.
<laughs>
Hangi kalemle yazı yazılmaz?
Torna kalem. Tornavida mıydı?
<laughs>
Bir tornayla ilgili bir şey vardı.
O kontrol.
<laughs> Kontrol kalemi. Ama ay bunları biliyorum.
Evet.
Ne?
Kontrol kalemi ne?
Kapılara, şeylere priz takıyorlar, bir şeyler bozulanları böyle yapıyorlar ya böyle.
Hmm. Servis yapıldığı halde yenmeyen şey ne?
Servis yapıldığı halde yenmiyor.
Evet.
Aa, yenmeyen şeyi niye servis yapıyormuşuz?
<laughs>
<laughs> O da bir güzel bir soru değil mi?
Mantıklı ama tenis topuydu.
Cevabı söyledin mi?
Evet.
Ben niye söylüyorum? Tamam.
<laughs> Bilemiyorum ki.
Düşünüyorum, düşünme payı ver.
İnsan ne yiyince üzülür?
Beynini yiyince. <laughs> Aklını yiyince. <laughs> Sevmediği bir şey yiyince üzülür. Kafayı yiyince.
İnsan ne?
<laughs> Ay ne yiyince üzülecek ya?
Kazık.
Ha, aynı şeyler. <laughs> Gazı.
He ne?
<laughs> Bir gazını saymadım. Yani.
Mantarlar niçin şemsiye şem Mantarlar niçin şemsiye şeklindedir?
Yağmurdan korumak içindir herhalde, ne bileyim.
Yağmurlu yerlerde yetiştikleri için.
Hmm. Yağmur
En temiz böcek hangisi?
hamam böceği.
<laughs> Evet.
Her gün yıkanıyordur herhalde.
Adam saçını ıslatmadan şampuanlamış. Neden?
Kuru saçlar içinmiş.
Evet.
Nasıl biliyor?
Cevabı verdim ve reklam çıktı.
Reklam gider canım şimdi, Allah Allah.
Reklamlar.
Reklam reklam.
Hangi karnede sıfır bulunmaz?
Hangi karne? Sağlık karnesinde.
Evet.
Uuu, güzel diyor. Çok güzel diyor.
Yarım elmaya ne benzer?
Apple.
Yarım elma neye benzer?
Yarım elma neye benzer? iPhone'a benzer. <laughs> Yarım elmaya benzer.
Diğer yarısına benzer.
Hadi canım.
Yarısı, yarım elma diyor.
Ben de diyecektim ki tam ciğerlere benzer diyecektim. Ciğerleri böyle büyüyor. <laughs>
İp bağladım sıpaya, uçtu gitti tepeye.
Sıpaya ip bağlanmış.
<laughs>
<laughs> Balon. <laughs> Bağlamasa nasıl olacak acaba? Balon.
Hayır.
Sıpaya. Sıpa eşek sıpası.
Uçurtma. <laughs>
Hı, aynı şey balonla uçurtma. Hadi. Uykum geldi.
Bir Japon ne zaman merhaba der?
Türkçe öğrenince.
Evet.
Neydi? Taka toka toka. <laughs> Taka toka toka toka.
<laughs> Ma- Matara Moskova.
Matara. <laughs> Matara masuko. <laughs>
Sana Japonca merhaba değil mi?
Ne?
Bir dakika. Konnichiwa.
Gel beraber yapalım. Konnichiwa.
Konnichiwa.
<laughs>
<laughs> Çektikçe kısılan kıs
Kısalan.
Çektikçe kısalan şey nedir?
İp.
Hayır.
Çekiyorsun, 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 kısalıyor.
Zararlı bir şey.
Zararlı.
Evet.
Neyse adını söylemeyelim, anladım. Böyle bir şey.
Evet.
Zararlı maddeleri söylemiyoruz. Tamam. Bildim. Geç.
<laughs> Yorgun bilgisayarlar acıkınca ne yer?
Kafa. Seni.
Hayır.
Hard diskini yer. Hard diye. <laughs> Hard diye yer.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ne yer?
<laughs> C cips.
Elektrik. Allah Allah. Bilgisayar cips mi yiyormuş?
<laughs>
Yine reklam.
Reklamlar.
Reklam arası, ekmek parası.
Reklam, reklam gelince reklamlar diyeceğim. <laughs> Bir matematik kitabı diğer matematik kitabına ne demiş?
Gel beraber problem çözelim demiş. Ben senden daha çok çözüyorum demiş. Allah Allah. Söyle.
Bir tane daha hakkım var.
Ha.
<laughs>
Aa, uykum geldi. Problemler çok mu zor demiş.
Çok problemim var. Çok.
Ay, çok problemim çok mu zor demiş. Ay.
Saatte iki kere ama saniyede bir kere meydana gelen nedir?
Saatte iki kere, saniyede bir kere.
Evet.
Saat.
Hayır. Saatte iki kere ama saniyede bir kere meydana gelen şey nedir?
Saatte, saat burada.
<laughs> Saatte iki tane, saniyede bir kere.
O giden şey.
Hayır. <laughs> Yelkovan, akrep, anne ikiden <laughs> A harfi.
Ne?
Sa saatte iki tane A var. Saniye yazısında bir tane A var.
Ha.
Bitti. <laughs> Şimdi uuu, çocuk çocuk bilmecelerine geçiyorum.
Uuu. Çocuk bilmecelerine. Hadi geç bakalım. Arı vız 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 arı.
Başımda saç yok, içimde tat çok.
Taç mı?
Başında saç yok, içinde tat çok.
Bal. Arı.
Başımda saç yok, içinde tat çok.
Kel birisi.
<laughs>
<laughs> Ay kel daha ne kadar tatlı olabilir? <laughs>
Kabak.
Ha. <laughs>
Şimdi sen bana sor. Şimdi ben bilmeye çalışıyorum.
Ay çok güzel. Tamam. Bakma ama.
<laughs> Tamam.
Zilim var, kapım yok.
Telefon.
Aa, sen bunu ezberledin mi yoksa?
Yani.
Bir sihirli fenerim, kibritsiz de yanarım.
Kibrit. <laughs> Ha.
Ampul. Aa, üç hak vardı değil mi? Neyse.
Ha.
Basmak güzel, alması üzer.
Görmüyor.
Bakması güzel, alması üzer, pardon.
Bakması güzel, alması üzer.
Hmm.
Ne? Ha, üç hakkım.
Üç, üç hakkım var.
Bakması neydi?
Bakması güzel. Çok güzel bakıyorsun, alması üzüyor, böyle koparıyorsun, üzülüyor.
Gül.
Evet.
Hmm.
Sana biraz şey vermiş gibi oldum. Benim adım iki hece. Çalışırım gündüz gece.
Benim adım iki hece, çalışırım gündüz gece.
Az önce, aa, az önce sen bana bir soru sorduğun şeyinde çıkmıştı.
Ay.
İki tane A vardı.
Saat.
Ha. Ama ben sana hep tüyo veriyorum. <laughs> Kıyamıyorum bebeğime, kıyamıyorum.
Ben de sana veriyordum zaten. Biraz.
Ağız içinde değil. Arif sen bil, Arif sen bil.
Ağız içinde dil, Arif sen bil. Arif değilim ki.
Bunu bilemezsin ya.
<laughs> Arif değilim ki.
Ağız içinde değil. <laughs> Bak bu da mantıklı. Kaval.
<laughs> Kaval.
Bulamazsın bunu.
Müzik alıcısı.
Ana, ödüm patladı. <laughs> Çok korktum birdenbire bir ekran değişince.
Reklamlar. Re reklamlar.
Ağzı vardır konuşmaz, yatağı vardır fakat hiç uyumaz.
Akarsu. Biliyordum ben bunu.
Vay.
Biliyordum.
Allah yapar yapısını, bıçak açar kapısını.
Allah yapar yapısını, bıçak açar kapısını.
Bıçak açar kapısını. Senin en sevdiğin meyve.
En sevdiğim meyve.
Evet.
En sevdiğim meyve. <laughs> Muz mu?
<laughs> En sevdiğin meyve. Yok.
Çilek.
Yok.
Başka ne seviyorum?
<laughs> Allah'ım en sevdiğim meyveyi bilmiyor ya.
Erik. Dur söylemebileceğim. <laughs> Şeftali.
Hayır.
Armut.
Hayır. <laughs> Hayır.
Elma.
Çok komik.
<laughs>
En sevdiğim meyve. Hepsini saydım saymıyorum. Yazın ne alıyoruz biz? Sen neyi seviyorsun çok? <laughs>
Yazın <laughs> dondurma.
Hayır bakma.
Dondurma mı?
<laughs> Şöyle. <laughs>
<laughs> Bu karpuz.
Evet. Yani erik aldık mı hiç?
Aldık ya.
<laughs> Bir kere binde bir kere yemiyorsun.
<laughs>
Ay gitti. Gelme. Ha, gel sen de bak. <laughs> Oh ne güzel.
Kapandı diye baktım ben.
<laughs>
<coughs>
Açarsam dünya olur, yakarsam kül olur.
Harita.
Hmm. Vay.
<laughs>
Kuyruğu var, canlı değil. Konuşur ama insan değil. Camı var, pencere değil. Kuyruğu var, canlı değil. Konuşur ama insan değil.
Kuyruğu var. Televizyon.
Camı var, pencere değil. Evet. Benim bir hayvanım var, kuyruğundan uzun burnu var. <laughs> Ay.
Fil.
Bakayım açmamışım. <laughs> Fil. Dağı var, taşı yok. Köyü var, adamı yok. Irmağı var, suyu yok.
<laughs> Ne o?
Az önce bildiğim bir şeylerden.
Televizyon.
Yok, ondan öncekilerden.
Te, te.
Harita bilemezsin. Eli var, ayağı yok. Karnı yarık, canı yok.
Eli var, ayağı yok, karnı yarık, canı yok. Ben bunu biliyorum.
<laughs> Bakayım.
Ceket ya da hırka.
Ceket. Evet.
Ceket değil, ceket.
Ceket. <laughs> Biz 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 idik idik. otuz iki kız idik. <laughs>
Biz biz idik, otuz iki kız idik. Bir sıraya dizildik, ezildik, büzüldük.
Edildik, büzüldük, bir araya dizildik.
Diş.
Ne? Isır.
<laughs>
<laughs>
Diş.
Kopartamadım ya. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Diş. Diş.
Dişlermiş.
Aynı şey.
<laughs> Sen diş dedin tek.
<laughs> Aynı şey yani.
Dişler çoğul. <laughs>
<laughs>
Dağa varır seslenir, köye gelir yaslanır.
Ne? <laughs>
Dağa varır seslenir, dağa gidince sesi çıkar. Köye yani evine, evine gelince yaslanıyormuş duvara.
Yankı. Yankı.
Böyle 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 böyle.
Bu ne anne? <laughs> Bu ne?
<laughs> Böyle böyle kullanıyorsun.
Balta.
Evet. Ne güzel ipuçları veriyor ya.
<laughs> Çok güzel.
Bahçede bağlı bohça. Bu ne lan?
Fındık.
<laughs> Yok.
Çimen.
Yak. Ama biz ben sevdiğimiz, en çok sevdiğimiz yediğimiz.
Fındık. <laughs> Fındık, ceviz.
Fındıktan hariç. Yok öyle ondan değil ya.
<laughs> Yeşil olan ma marul.
Yeşillik.
Ma
Neyin, neyin sarmasını sarıyoruz?
yaprak sarması.
Yaprak mı sarıyoruz?
Sarma.
Neyi sarıyoruz?
<laughs> Yaprak.
Yaprak ne ya da ne?
Üzüm mü, karalahana mı?
Karadağ.
He işte.
<laughs> Aa gitmiş.
<laughs>
<laughs> Yok. Nerede lan? Ha. Ben giderim o gider içimde tık tık eder.
Kalp.
Evet.
Görüyorum ben onu.
İncecik beli elimin eli.
Çatal.
Açmamışım evet.
Önce açacaksın sonra soruyu okuyacaksın anne.
Küçük kare kutu içi insan dolu.
Televizyon.
Hep kolayları sana geliyor ya. Kandilde var, mumda yok.
Çocuk bilmiyor. Ne?
Kandilde var, mumda yok. Mendilde var, çulda yok.
Çul. O ne? Ne?
Mendilde var mıymış bu? Kandilde var, doğru.
Kolonya.
Mumda yok.
Kolonya.
Mendilde var, çulda yok.
Islak mendil mi, kuru mendil mi?
Ne bileyim. Dil. Zor bu.
Değil.
Mendilde dil mi varmış?
<laughs>
<laughs> Uzaktan baktım bir kara taş, yanına gittim dört ayak bir baş.
Kaplumbağa.
Hmm.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. İnci gibi dişleri, odunları neyi? Odunları dişlerim. İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim.
<laughs>
Aa, çözdüm. Ben çözdüm bakayım doğru mu çözmüşüm?
Balta.
Buldum. Doğru çözmüşüm.
Soba.
Hayır. Soba dişlerim o zaman.
<laughs> İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim.
Ben çözdüm. Bakmadan çözdüm, buldum. Böyle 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 böyle.
Ee, testere.
<laughs> Evet.
Ee, sen nasıl buldun ya?
Akşam el üstün...
<laughs> Reklamlar.
<laughs> Reklam geldi.
Reklamlar.
Reklam.
Reklam.
Bakmıyorsun. Akşam el üstünde çamur, sabah el içinde kömür.
Çamur mu çamur mu?
Akşam el üstünde çamur, sabah el üstünde kömür.
Çamur.
Ha, mantıklı. Ben de ne alaka çamur çumur diye.
Ne?
Elimize bir şeyler yakıyorduk ya böyle kırmızı.
Kına.
Hmm.
Ama birazcık bilmece uzunsa bilmeceleri birazcık yavaş oku, tamam mı? Anlamıyorum <laughs> birdenbire.
Ben iki hasretlinin arasında dururum. Onları konuştururum.
Ben iki hasretlinin yanında dururum. Onlar arası, <laughs> arasında dururum.
Arasında. Yani birisi birisini özlemiş mesela. Ne yapıyorsun? Özledim. Birisini özledin. Ne yapıyorsun?
Mesaj yazıyorum.
Neyle yazıyorsun?
Mektup, telefon.
Telefon. Ne mektubu? Mektup çağını geçtik. <laughs> El eker, dil biçer.
<laughs> Yazı.
Evet.
Ver sıra bende.
<laughs>
<laughs> Sıra bende.
Tamam hadi onları da bitir. Vedalaşalım. Hadi.
Bir dakika. Açılmıyor. Reklamlar. Oo, ilginçe geçtim.
İlgince geçti ya. Sanki kolayı buldum da ilginç kaldı.
Hangi evden kaçılmaz?
Hadi. Hangi evden kaçılmaz cezaevinden?
Evet. Karanlığı çok sever, ışığı hiç sevmez.
Kim o ya? Karanlığı severmiş.
<clears throat>
Neyse sonra devam ederiz arkadaşlarla vedalaş.
Cevabı da söyleyeyim.
Söyle.
Gölgeydi. Herkese bay bay arkadaşlar.